Osmanlı Türkçesi arşiv okumalarında yeni bir belgeyi sizlerle beraber paylaşacağız. Belgemiz arkadaşlar gördüğünüz üzere bu bu belgenin içeriği zaten yukarıda başlığımız var. Fatih Sultan Mehmet Han'ın Bosna rahiplerine vermiş olduğu bir ahitnameyi konu alıyor. Osmanlı Türkçesi arşiv okumalarında YouTube Zafer Şık kanalımızda bu ve benzeri derslerimiz mevcut. Arşivlerde kendini ilerletmek isteyenler için bir kaynak teşkil etmeye çalışıyoruz. Evet belgemizi zaman kaybetmeden okumaya çalışalım. Bosna ruhbanlarına yani rahiplerine Sultan Muhammed Hanı merhum verdiği bir düğü yazıyor. Verdiği diye okuyabiliriz. Ahitname'nin suretidir. Yani bir sözleşme, bir söz verme. Bir ahitname'nin sureti imiş. Evet belgemiz burada başlıyor. Şurada iki tane çizgimiz var. Bu çizgiler boş boşuna katılmış bir çizgiler değil. Eğer bir belgede şu şekilde bir çizgi varsa ya da bazı metinlerde bu şekilde iki tane yan yana varsa, hatta bazen şöyle S gibi Latin, Latince'deki S gibi varsa, bu bir padişah tarafından görüldüğünün divandan çıktığının bir işareti. Şu iki çizgi arkadaşlar burada bu şekilde imla edilmiş. Devam edelim. Nişanı Hümayun oldur ki Nişanı şunlarının belgede çok yerde var. Nişanı Hümayun oldur ki ben ki ben ki Sultan Muhammed hanım Evet. Mehmet hanım yazmamış. Yukarıda da yine Meh Muhammed diye geçmişti. Gösterelim. Evet. Sultan Muhammed Han diye. Burada da kendini Mehmet olarak değil de Muhammed olarak yazılmış. Metne sadakat çok önemli. Ne yazıyorsa bizler o şekilde okumalıyız. Burada şedde varsa bunu Muhammed diye okumamız gerekiyor. Evet, ben ki Sultan Muhammed Hanım cümle havvas ve avama ya da havvasu ala avama da okuyabiliriz. Yani havvaslar ileri gelenler ve avamlar alt tabakalar. Malum ola ki. Evet. Yani en üst makamdan en alt tabakaya kadar herkes bilsin ki malum ola ki ola ki şurada şu lam elif. arkadaşlar iş bu iş bu daren deganı fermanı hümayun iş bu daren deganı fermanı hümayun Bosna rahiplerine Bosna rahiplerine mezid inayetim zuhura gelip buyurdum ki ki yukarıda iş bu darindegan-ı ferman hümayun Bosna rahiplerine mezid inayetim zuhura gelip buyurdum evet, dum burada buyurdum ki evet bu belge zaten Merak eden arkadaşlar internette var. Birçok yerde eminim çevirisini de bulabilirler. Bizler de burada ders şeklinde bu belgeyi okumaya çalışıyoruz. Mezburlara yani rahiplere ve kiliselerine kimesne yani kimse hiç kimse mani ve mezahim şurası mezahim zeyn noktası gözükmüyor silinmiş Evet mani ve mezahim olmayıp ihtiyatsız memleketimde duranlara Evet ihtiyatsız memleketimde duranlara ve kaçıp gidenlere ve kaçıp gidenlere lere iki burası Emn M em burası ve eman ya da emnü eman diye okuyoruz. Burada elifle mim bitişmiş arkadaşlar. Emnü eman. Ola ki emnü eman. Ola ki gelip gelip bizim hassa memleketimize gelip hassa bizim hassa memleketimize hafsız, haf korku demek. Yani korkusuz, korkusuzca sakin olup kiliselerinde, evet kiliselerinde, kilise diye yazılıyor ama kilise diye okumak daha uygun. Günümüz Türkçesinde kilise diye okumamız iktiza ediyor. Evet kiliselerinde şurası D arkadaşlar. Çizdiğim yer mütemekkin mütemekkin dikkat edelim. Olalar. Yani ruhbanların hiçbir şekilde korkmadan emniyet içerisinde gelip kiliselerinde oturabilirler. Vazifelerini, ayinlerini yapabilirler diyor Fatih Sultan Mehmet. Ve Yüce Hazretim'den ve Yüce Hazretim'den yani padişahlık makamından bahsediyor. Ve vezirlerimden evet vezirlerimden ve reayalarımdan ya da daha alt makam, makamda olan paşalardan ya da valilerden neyse artık rayetinde bulunan kişilerden Ondan sonra tabakayı biraz daha daraltıyor ve memleketim halkından ya yani da herhangi bir kişi eliften Y harfine fark etmez. Ben dahil hiç kimse diyor. Kimesne mezburlara dah ve taarruz yani onlara karışıp onlara eziyet edecek, sıkıntı verecek bir hale girişmeyecek diyor. Etmeyip dahl ve taarruz ya da dahlu taarruz diye de okuyabiliriz tamlamalı bir şekilde. incitmeyeler kendilerine ve canlarına ve mallarına. Yani o rahipler için hem kendilerine, hem canlarına, hem mallarına ve kiliselerine. ve kiliselerine ve dahi. Evet şurası dahi arkadaşlar. Şu dal h Y. Evet burada özellikle bazı arşiv metinlerinde görüyoruz. Klasik Y harfini yazdıktan sonra ekstra iki nokta daha katabiliyorlar. Bu tip imlalar da var. Bu belgede de bunun örneklerini görüyoruz. Şurada ve dahi derken yabandan evet yabandan yani dışarıdan manasında hassa memleketimize adam Adem ya da okuyabiliriz. Kişi demek. Getirir, getirir, getirir yazıyor. Yani getirirler ise evet Elif burada belgemizde farklı hatları görebiliyoruz. Yer yer Rika, yer yer divani böyle kompleks bir imla var. Getirirler ise dedik. Yemin Yemini mugallaza. Evet, yemini mugallaza. Ederim ki yukarı kaldıralım. Ederim ki yeri burası ve göğü evet şurası yaradan evet yaratan manasında yaradan farklı bir imla var yaratan perverdegar ya da pervertgar diye de okuyabiliriz. Perverdigar. Allah manasında evet arkadaşlar bu perverdigar hakkı için yeri ve göğü yaratan perverdigar hakkı için için burası dikkat edelim ve ulu peygamberimiz ve ulu peygamberimiz Muhammed Mustafa yukarı yazılmış sallallahu taala ve ulu peygamberimiz Muhammed Mustafa aşağıda da sallallahu taala aleyhi ve sellem hakkı için evet hakkı içun için ve 7 mushaf hakkı içun ve 7 mushaf hakkı içun ve 120 4000 4000 peygamberler hakkı içun ve kuşandığım kılıç için ya da içun ve kuşandığım kılıç için bu yazılanlara yukarıda zikredilenlere yazılanlara bir fert evet kaf gibi yazılmış şu dal harfi divan gelme bir fert muhalefet eylemeye muhalefet eylemeye Madem ki evet madem ki benim hizmetime ve emrime muti olalar. Evet. Benim emrime ve hizmetime muti olalar. Madem ki benim hizmetime buradaki madem ki öyleyse manasında. Ma Madem ki yani öyleyse benim hizmetime ve emrime muti olalar. Yani canlarını seviyorlarsa emrime uysunlar diyor. Kısacası tarih kısmına geçelim. Tahriren şuraya kadar Tahriran şurası fi 28 şehri Mayıs Mayıs ayı şehir, şehir ay demek. Mayıs ayı 28 şehri Mayıs. Gurre i Gurre i Muharremül Haram. Muharremil düzeltiyorum. Gurre i Muharremil Haram. Burada hem Rumi takvim hem Hicri takvim anlatılmış. Gurre ayın ilk günü yani Muharrem ayının ilk günü. Burada da Mayıs ayının 28. günü olarak zikredilmiş. Şu çizgi sene 883 icici olarak 883 ve son olarak şurada ne yazıyor B yurdu kal ayı evet B yurdu kal ayı evet arkadaşlar bu belgemizde böyleydi. Osmanlı Türkçesi arşiv okumalarında bir belgemizin daha sonuna geldik. Bizi takip eden arkadaşlarımız için şöyle bir not. Bazen bazı belgelerde bir kelimeyi yanlış okuyabiliyoruz. Daha sonra o belgenin, o kelimenin farkına vardıysak ya da arkadaşlarımız bizi uyardıysa ki yer yer oluyor. Youtube kanalımızda not olarak şu kelime ilgili satırda şöyle olacaktı diye düzeltiyoruz. Sizler de eğer diğer derslerimizi izlerken önce kanalımızdaki herhangi bir açıklama var mı yok mu onu da takip edin istiyorum. Teşekkür ediyorum. Bir belgenin daha sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir derste inşallah yine görüşürüz. O zamana kadar Allah'a emanet olun.